Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle savaş oyunları oynuyoruz. Siz çok güzel bir oyundur, tavsiye ederim. Biz de oynayın. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Arkadaşlar bir dakika bekleyin, benim işim var. Ondan sonra hemen geliyorum. Saat 9. Şimdi oyunumuza devam ediyoruz. Şimdi şu anda şey bölümünü oynuyoruz. Şurada rakip. Şu anda arkadaşlar ben ekstra gücü seçtim ve şövalyeler savaşacağım. Ben 5 bunu birkaç kere yenmiştim arkadaşlar. Çok oyun size de tavsiye ederim, siz de yükleyin. Şimdi arkadaşlar bence böyle bir kadro yapın. Seviyorsun. Buraya nasıl seviyorsun? Ondan sonra gidin bunu son seviye yapın. Şimdi 3 tane kaldı. Üçünde mızrağını götürün. Evet, tam böyle olsun arkadaşlar. Kadrosuna isterseniz bunu ikinci bu kazmaları ve toprağın ikinci seviye, okçusunu sonuncu seviye ve çapacısını sonuncu seviye yapın. Şimdi arkadaşlar hazırlandık. Savaşa başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar şimdi biz de o taşı kırmayacağız. Yani biz onun kırmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Ben onun ne yapacağını biliyorum. O yüzden ben de biraz mantıklı kadro yapacağım. Arkadaşlar şimdi bu arada biraz videomu durdurayım. Ondan sonra arkadaşlar devam edeceğiz. Arkadaşlar videom ediyor. Şu anda biriktirdiğiniz paraları iki tane bundan yapın. Ben hepsini yapacak. Birkaç kere daha oynayacaktım. Şöyle şöyle birkaç tane ondan gelecek. Ben de bu şövalyeden 54 tane bu kuru kafa gibi gördüğünüz özeldir.
Saldırmadan önce arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomuza bir ederiz. Ve yorumlara yazın. Devam ettireyim mi, ettirmeyeyim mi? Arkadaşlar, şimdi bu savaşta ben biraz duracağım. Kadromu tam yapayım, ondan sonra size göstereceğim. Arkadaşlar, şimdi adam bize saldırmak üzere. Ben de devimi çağırdım arkadaşlar. Bir savaş yapınca çok güçlü oluyor. Mesela şu kadınlarda bu şeylere göre daha güçlü. Arkadaşlar, benim en son leveli 3. leveli. Şimdi ben biraz daha alacağım, saldıracağım ben. Arkadaşlar, aslında saldırabilir. Bekliyorum ben de burada. Şimdi arkadaşlar, ben gideyim şöyle bir şövalyeyle koşayım biraz. O da o kaleyi yakmaya çalışayım. Arkadaşlar, biraz öldürelim isterseniz. Arkadaşlar, korumaya başlayınca güzel bir taktik oldu. Durdurup karakterin arkadaşlar, onun karakterini böyle yapıyorsunuz. Alıyorsunuz, basıyorsunuz üstüne tam devler de arkadaşlar böyle çok büyük, çok güçlü. Arkadaşlar, bu elinde de ölmüş insan taşıyor. Oh, kaç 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 kaç. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi onlar yükseldi. Şimdi devam ediyoruz savaşa. Ama onlar hayatta edemez. Şimdi ben de arkadaşlar bir tane şövalye oluyorum. Koşuyorum onlara doğru. Onun adamını öldürüyorum. Öyle ölmen lazım seni. Kandıramazsın beni. Arkadaşlar, şu anda ölmüş devam ediyoruz. Birkaç dakika ara verelim. Ya da vermeyelim çünkü onun devleri ölüyor. Arkadaşlar, şimdi o bir tane daha dev çağırmadan geri çekilecek %100. Arkadaşlar, bakın, çünkü adamın hiçbir şeyi kalmadı.
Vur ona, gebert onu, gebert onu, gebert onu. Ne kadar vuruyorlar, ne kadar vuruyor, ne anlayamayım. Sonra arkadaşlar, ben biraz duruyorum. Onların kalesine girişmeye başlayınca size haber veririm. Arkadaşlar, keşke durdurmasaymışım. Çünkü kalesine giriş yaptım ve kalesini öldürdüm. Ha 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 ha. Arkadaşlar, bayağı bir elmasımız oldu. Neden video oyundu? Arkadaşlar, şimdi ben Willow'la savaşacağım. Arkadaşlar, savaşalım mı? Savaşalım. Ama çok zor. Ben yenemem, o yüzden savaşmayacağım. Arkadaşlar, şimdi size videomuza bir ara verelim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ve like atarsanız videomuz devam edecek.